New Balenciaga, viral romance, turn dreams into an empire, self-made.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Valorant oyununda en yüksek FPS alabilmek için görüntü ayarlarımızın neler olması gerektiği ile ilgili kısa bir video hazırladım. Videomuza gelecek olursak görüntü kısmına geliyoruz. Genel ayarlar. Görüntü modu tam ekran modu olması gerekiyor. Çözünürlük ekran kartınızın desteklediği çözünürlük ama 16.9 olması önemli burada. Doldur seçeneği aktif olacak. FPS ile alakalı olan 4 seçeneğinde tamam kapalı olacak. En alttaki düşük gecikme açık artı takviye olacak. Grafik kalitesine gelecek olursak çok izlekli görselleştirme açık. Materyal, doku, ayrıntı, arayüz kaliteleri kapalı. En düşükte. Diğer iki seçenek kapalı. Kenar yumuşatma 2x, eş yönsüz filtreleme 4x, netliği arttır açık. Diğer dördü kapalı olarak kalabilir arkadaşlar. Yani bunları yaptığımız takdirde oyunla alakalı olarak en yüksek FPS değerlerini alabileceğimizi değerlendiriyorum. Videoyu izledikten sonra destek olmak maksatlı kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi oyunlar diliyorum. İyi günler.